Türkiye'nin siyasi kodları, kültürel yapımız parlamentersisteme uygun. Bugünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bir sistem değil, sistemsizlik. Buna uygun değil. Türkiye'nin geleneği, kültürel kodları, siyasi geleneği çok akla müsait, tek akla müsait değil. Ve bizler Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gelmeden önce başkanlık sistemi diye bize takdim ettiler. Hani nasıl Sayın Erdoğan diyor ya, kandırıldık, kandırıldık, kandırıldık diyerek sürekli olarak şunlar bizi kandırdı, bunlar bizi kandırdı. Burada da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurmayları bizi kandırdılar. Ve bir Cumhurbaşkanlığı, bir başkanlık sistemi, denge, fren denge sistemi olacağını, yasamanın, yürütmenin ve yargının kuvvetler ayrılığının tam ve kamil manada birbirinden bağımsız çalışacağını, aynı zamanda parlamentonun çok güçleneceğini, icraatların hızlı olacağını, oligarşik bürokrasinin ve hantal bürokrasisinin ortadan kalkacağını, özgürlüklerin daha çok artacağını, Cumhuriyetin demokrasiyle taçlanacağı, hukukun adaletle buluşacağı, devletin liyakat ve ehliyetle de anlamlı hale geleceği bir Türkiye özlemi içerisinde. Sonra önümüze gelen, hani derler ya, bu kuş mudur yoksa değil midir? Hani kanatlı deve kuşuna demişler ki bu kuş mudur yoksa değil midir? Uçar mı uçmaz mı diye. Birileri uçar, birileri uçmaz. Öyle bir noktaya getirdiler ki bu kuşu kanatlarını kese kese bize gelip kuş diye takdim etmek, uçar diye takdim etmek istediler.